Hepinize merhaba arkadaşlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sıkman Petty oynuyoruz arkadaşlar. Birlikte dört kişilik oyun oynayacağız arkadaşlar. Ama başlamadan önce bu kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve tümünü de yapmayı unutmayın. Şimdi hemen başlayacağız. Yanımda Selim var. Merhaba Selim.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, şimdi dört kişilik oyuna geçtik. Sizlerle birlikte artık yetmiş beş abone mi seksen abone mi ne olduk? Sizlere çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Evet, teşekkür ederiz.
Şampiyonluk, aa dur şu olmuş. Bakalım şuna. O altı yüz gelmiş. Ve onları da yaparız. Şimdi bir tane şampiyonluk oynayalım. Hmm. Um, şampiyonluk olsun. De, o dokuz olsun bu sefer. Rastgele. dokuz tane oyun. Selim baksana. Evet arkadaşlar. Şimdi oynayacağız. Bu oyunu ben çok kötüyüm. Şimdi ben maviyim. Hangilerini vuracağım ben?
Mavileri.
Mavi yok ki.
Ha var ya. Ha yokmuş.
Ben mavi yok.
İşte vuracaksın.
Ben turuncuları mı vuruyorum? He, ben hepsini vuracağım. Ben hepsini vurabiliyorum.
Uy. Ben öndeyim. Ben öndeyim şu an. üç yüzüm ben. üç yüz elliyim. Aa, ben kazandım. dört yüz olmuşum.
Ben üç yüz elliyim. İkinciyim ben. Evet arkadaşlar.
altı iki. Sen mavi misin?
Evet, ben maviyim.
Evet arkadaşlar, ben kazandım. Ahmet Kerem de iki oldu.
Şimdi devam ediyoruz. Aha aha aha. Hayır, yanlış yanlış. Yanlış aldım. Çöp kutusu yok mu? Ya çöp kutusu yok mu? Heh. Peynir. Sen kaç oldun?
Sıfırda. Aa, bir oldu. Yine aynısını diyor.
Ha, buna da yine, yine aynısını diyor. Sarı iki, ne, iki olmuş.
Dur lan, ben de iki olacağım.
Ben ikiyim.
Lan! Ha, takıldık.
Sarı ne ara üç oldu?
Adam hızlı yapıyor. Ben de iki oldum.
Hem de çok hızlı yapıyor. Ben dört olacağım şimdi.
Bak iki oldu. Lan adam dört olmuş.
Ben üçüm.
Ben de dördüm. O iki, bu da üç. Değil mi? Evet üç.
O üç. Aa, ikimiz öndeyiz.
Biz ikimiz şey öndeyiz.
Takımız biz.
Aa, takım değil.
Herkes tek.
Hayır, herkes tek değil. Sarıyla sen takımsın. Ronaldo Messi, yes!
Ya abi kalecinin elini
Hayır! Yeşilli tut! Oh be, bizim kaleci tuttu. At! Yes!
Ya! Abi çok kötü oynuyor. Ya bizim takım da kötü.
Ne oldu?
Dondu. Baga girdi. Oyun baga girdi.
Durun. Evet, ikimiz de donduk adaletli. Tamam. Arkadaşlar dondu. Bir şey de yapılmıyor.
Adam!
Ya bir de bizim kalenin önünde durduk.
Dur lan. Şurada nokta var.
Ha. Evet arkadaşlar. Dur devam et. Ha. Hayır, sarı da gidiyor.
Aferin. Lan seni senin.
Vur yeşilli. Yeşille vursana. Hayır, top Selim'e gidiyor. Top Selim'de.
Lan. Atamaz. Lan üç sıfır yendiniz.
Yes!
Bir git ya. Ya abi ya.
Bu arada bütün golleri de ben attım. Yeşilli hiçbir şey yapmadı arkadaşlar. Gördünüz.
Evet arkadaşlar yenildik.
Biz kazandık. En çok puan benim. Bana geliyor ya.
Ben bunda çok iyiyim.
Ya kardeşim bana gelme ya.
Ben bunda çok iyiyim baba piro. Ana kötüyüm. Kötüymüşüm ben.
İyiyim derken ölen Selim. Selim.
Ha yedi de kaldı. Beşim.
Selim.
Yedi. Yedi.
Selim, Selim, Selim.
Altı.
En az sensin.
Beş, altı, yedi, yedi.
En az sensin. Tamam. Bu oyunda ben iyiyim sayılır. Hayır.
Ay, bak oyunda iyisin. Ay.
<laughs> Ha, gülme komşuna gelir başına. Sarı kazandı.
Oha.
Hep sarı kazanıyor ya, değil mi?
Abartma. Helal. Ee, ikimiz, ikimiz takım olarak on, ikimiz takım olarak bu kü, kü, güzel oyun.
Bir hile mi var? İkisi dokuz. Oha. Sen altı, ben yedi. Hadi biz ikimiz takımız. Bombalara dikkat. Ha, sarı bombaya takıl.
Orada en çok puan benim.
Şimdi kim?
Hala benim. Ya yeşilli şekerlerimi çalıyor. Bomba oldu. Aha bu da sana kapalı.
Sen kaçsın lan? dokuz yüz on üç. Adam!
Ben bin on beş oldum.
bin on beş. İkimiz aynı anda mı?
Onum.
Aa! Bu ne lan? sekiz oldum. on oldu. on oldu.
İkisimiz onuz. Hala bitmedi lan. Tamam ne istiyor? Şunu istiyor.
Lan benimki ne istiyor? Bir tane şundan istiyor.
Hayır. Benimkisinin yanına gitmem gerek. Hayır.
Oh.
Bir vermek çok zor ya. Uf, çok kötü map ya. Map çok kötü. Ben giremiyorum ya. Bir bug var. Senin benim oyunda bir bug var.
Benim oyuncak. Uy! V S'ye bak. Lan! Gittim ben. Gidiyorum ben. Ben gittim. Aa, geri geliyorum. Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam.
Allah!
Herkes havada avokadoya daldı.
Allah! Bu kadar mı? üç yapmış.
Yeşille ben iki sen.
Allah be. on iki!
On bir.
on üç.
Selim. İyi gitmiyor.
Aha, bunu kazanacağım ben size. Babalar sözünü tutar.
İkimiz de. Ya Selim yapma.
Ne diyorsun?
Selim bu bir oyun.
Oha, dokuz oldun. on dört. Lan on dört oldun.
Arkadaşlar Selim mızıkçılık yaptı.
Lan öndesin. on dört, on üç, on dört, altı.
Bir de öyle bir şey yok. Üf, bu çok sıkıcı ya.
Bu ne?
Labirent.
Ha, ben nereye gidiyorum? Ya bir git ya. Ben bu, ya bu en kötüsü ya. Adam on beş oldu. on altı oldu. on altı oldu.
<laughs> Selim şu anda dertlerini sayıyor.
Ben dokuz oldum. Lan bu ikisi kazanmış.
Evet. Tekrar da dokuzluk oynayalım ya.
Aa dur. Ha, dur.
Aha dört oldu.
sekiz yüz. Dur. Kaç, kaç liramız var?
Dur.
Mağaza. Dur bir şey almaya çalışalım.
Yok almayalım ya, ben biriktireceğim.
Ya araba. Ya araba alır.
Selim arabaları ben en sonunda biriktiriyorum.
Ben birlikteyim mi?
Hayır Selim hadi gel oynayalım işte.
Ha dur ya. Ya birle. Dur.
Üç tane oynayalım hadi.
Hı.
Selim!
Oh güzel geldi.
Tank geldi ya. Aha biri gitti.
Lan bu bir tek yattı ya orada.
Hızlandım.
Ben küçük oldum.
Çok hızlıyım.
Ben çok hızlısın. Bak. Hadi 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 hadi.
Bir, iki, üç, dört, <laughs> yok sıfır.
Bir, iki, üç, dört. Lan sıfır, sıfır, bir, iki, üç. Dur lan ona geçeceğim.
İki kişi birden öldürdüm. Tek tek kaldı. Aa benimkisi bug'a girdi.
Aa, ben geçildim.
Hayır ya.
Geçildim. Geçildim.
Küçüldün ya.
İkimiz de küçük olsaydık.
Dört, dört,
Üç, dört, üç, bir,
üç, bir, üç, bir, otuz bir.
üç, bir, otuz bir.
Full bu mu?
Falan.
Abi full bu. Neyse bu oyunda iyi ya. Ya ben bug'a girdim. Böyle bir adaletsizlik yok ya. Ben bug'a girdim.
Öleceksin. Ah ne oldu? Ne oldu adam ol. On yedi. Beş.
Aa kazandım.
Beş. Ben kazandım. Adam ol. İlk kez kazandım.
İlk defa kazandığımı.
Allah az kalmış.
Evet, bu sefer yine tam yedi tanelik oynayalım.
Ya ya yine şu. Ya. Ya hayır.
Ha bak şu iyi, şu iyi.
Oo hepsi lan.
Hepsi ya.
Ya şu.
Aha, nasıl bir şey la bu? Bu nasıl bir şey sen biliyor musun kardeş?
Ben bilmiyorum lan. Aa, canım az.
Benim canım var.
Allah.
Canım ya.
Benim adım
Mahmut.
Mahmut.
Ölüyorum ben. Biri bana vurunca ölmüş oluyorum ben.
<laughs> Ben öldürdüm lan. Öleceğim canım bir.
Keşke can alma olsaydı değil mi ya?
Hello. Al.
Selim nasıl almıyor Selim?
Alın.
Alamadın gitti. Al şunu bari. Hah. Aha. Senin canın bir, onun canı iki.
Allah şunu. Ben hep bunlardan toplayacağım. Zıplıyor. Uy.
İkinizin de canı bir. Yok, onun iki.
Ya.
Onun daha çok fazla.
Ya öldürdüm.
Bak.
Çak. Bat. Sigaranı yak. Üçüm. Hmm. Bir.
Video kaç dakika oldu?
İki.
on dört dakika. Arkadaşlar bu el son.
Evet. Benim.
Bak benim bir taktiğim var. Buraya hiç taş gelmiyor. E hareket ettirsene taşı. Kazandım.
Ben ettirebiliyor mu?
Evet.
Dağıldım. Şöyle yaptım.
E.
Ay ben de böyle yapayım. Böyle yapayım.
Hı.
Ah, ben de böyle taktik kullanıyorum. Abi kazandım. O nasıl oldu?
Sen taktiğimi çaldın.
Çala, çalmak lazım. Ben öbüründe belki taktik biliyorum, belki bilmiyorum. Bakayım biliyor mu?
Bu ne? Ha bu pizza mı yok?
Oyun bug'a girdi. Ben kazanacağım.
Yes.
Değişik mi?
Hayır.
Hadi.
Öyle bir şey yok.
Hadi. O zaman bu bitince değişecek.
Tamam hadi değişsin böyle. Tamam ben onum arkadaşlar.
Teşekkür ederim. Ben onum arkadaşlar. Öndeyim.
Ne istiyor? Şunu istiyor.
Şunu istiyor.
Şunu istiyor.
Fake attım.
Ben şu anda bir oldum çoktan. En erken biri olan benim galiba.
Ben ikiyim.
Allah. Ha ben ne yapıyorum?
Koş koş. Yetiş yetiş. Otobüse yetiş.
Ah.
Üç olan yok değil mi? Çünkü ben şu anda üç oldum. Ben üçüm, herkes sıfır. Ne?
Ne oldu? Ben birim.
Ben de dört olacağım şimdi. Yes.
Abi tam şunu öldürdüm. Ben hadi. Neyse.
Hayır. Bu el bit.
Neyse.
Bu, bu el bitince
On. Dokuz.
ikimiz de onuz.
Dört. Altı iki kazandım.
Bu oyun çok kötü ya.
Bant. Bant.
Hiç eğlenceli değil.
Bant.
On oldum.
Bant. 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 Bant.
Ben
Bant. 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 Bir sürü bant. Continue bant. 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 Mitana bita pota po. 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 Pota po. Pota po.
İkisi kazandı.
Ben müziği seviyorum. On. Hadi. Bu ne lan? Yedi at. Abi bu ne? Beni geçti. Yere bak.
Ben bu oyunu çok seviyorum. Ama birazcık daha bir sinir bozucu. Öldüm.
Uy. Ya fake atacağım sandım. Hepsini oraya koyuyorlar şu an.
Hep aynı yere koyuyorlar. Hiçbir eğlence yok ya.
Hı ya.
Ben buradayım.
Yerime gelemiyorlar.
Benim de yerime gelemiyorlar. Hayır. Abi bana para ver.
Hadi anahtar.
İkisi de beni kafana sıkıştı. Kaç. Ya Selim neden o robotu buraya çekiyorsun ya?
Şekerim.
Hayır. Ya bu robotlar çok sinir bozucu. Hiç bir yapan var mı? Aa, yeşil bir olmuş. Sarılı bir olmuş. Sen bir misin?
Hayır. Şimdi bir oldum. Allah belanı.
Lan kazan iki tane anahtarla.
On bir, on bir, on bir, on iki, on beş, dokuz.
Dokuz.
Bu bin oluyormuş.
Yok, bitti zaten. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Bay bay.